Bugün 8 Şubat 2017 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcundaki ay güne hassas ve duyarlı enerjiler veriyor. Ailemiz, kişisel güvenliğimiz, beslenme ve barınma gibi temel ihtiyaçlarımız ön plana çıkabilir. Yakınlarımızdan sevgi ve şefkat beklentimiz artarken dış dünyadan gelebilecek tehditlere karşı da kaygılı hissedebiliriz. Ay öğleden sonraki saatlerde Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. İlişkilerimizde güç mücadeleleri, baskı ve manipülatif davranışlarla karşılaşabiliriz. Aşırı hırs ve tutkular ilişkileri zorlayabilir. Özellikle otorite pozisyonları ile ilgili konulara dengeli yaklaşmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Jüpiter'le dik açı yapacak. Abartılı beklentiler ve davranışlar dengesiz durumlar yaratabilir. Aşırı duygusal ve dürtüsel tavırlardan uzak durup daha mantıklı ve sağduyulu yaklaşımlar göstermeliyiz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.